Merhabalar Sosyal Depomcular. Sosyal Depom denemeleri serilerinin deneme 3'te bulunan soruların video çözümlerini birlikte yapacağız. Soru 1. Yukarıdaki bilgilere göre Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasında hangisi etkili olmuştur diye soruyor. 1789 yılından sonra her ulus kendi ulus devletini kurmak için ayaklanmaya başladı. Bu da beraberinde milliyetçilik isyanlarının yaygınlaşmasına neden oldu. Osmanlı, Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi devletler bundan olumsuz etkilenerek toprak kaybetmeye başladı. Birinci Dünya Savaşı'nı bahane ederek kaybettikleri toprakları geri almak istemişlerdir. Burada bahsedilen şey Fransız İhtilali'dir. Fransız İhtilali 1789 yılında Fransa'da meydana gelmiş. Bu ihtilalden sonra her ulus kendi devletini kurmak isteyecektir. Bu yüzden de sürekli isyanlar başlamış ve çok uluslu devletler yani imparatorluklar bundan olumsuz etkilenmiştir. Bu da Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasında etkili olmuştur. Yani tüm bunlar C şıkkı Fransız İhtilali'ne aittir. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce ittifak bağlaşma bloğunda yer almaz diye sormuş. Bakın savaş öncesinden bahsettiği için ona göre düşüneceğiz. Yani savaş öncesinde ittifak bloğunda İtalya vardır. O yüzden bu doğrudur. Avusturya Macaristan'da vardır. Almanya'da vardır. Fakat İngiltere yoktur. İngiltere ihtilaf bloğunda yer alır. Bu yüzden ittifak bloğunda yer almaz. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 3. Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan olay hangisidir diye sorulmuş. C şıkkı Avusturya Macaristan veliahtı Ferdinand'ın öldürülmesi olur. Ferdinand Saraybosna'ya geziye gider. Burada da bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürülür. Savaşın başlaması için bir kıvılcım arayan devletleri de bu bahane olmuş ve bunu bahane ederek de Birinci Dünya Savaşı'nı başlatmışlardır. Soru 4. Bu durumda Almanya Osmanlı'nın hangi özelliğinden yararlanmak istemiştir? Almanya Osmanlı Devleti'nin Mısır'ı alarak İngiltere'nin sömürgelerine giden yolları kesmesini istiyordu. Bu durum neyle alakalıdır? Osmanlı'nın jeopolitik konumuyla alakalıdır. Çünkü Osmanlı Mısır'a yakın olduğu için bu onun konumudur. Yani jeopolitik konumudur. Almanya da burada Osmanlı'nın jeopolitik konumundan yararlanarak Mısır'ı almak isteyecektir. Yani doğru şıkkımız A şıkkı olmuş olacaktır. Soru 5. Aşağıdaki cephelerden hangisi taarruz cephelerindendir? Biz taarruz cephelerini nasıl kodladık? 2K ile kodladık. Yani baş harfi K ile başlayacak. Doğal olarak burada K harfiyle başlayan hangisidir? Kanal cephesidir. Yani doğru şıkkımız A şıkkı Kanal cephesi olacak. Zaten toplamda iki tane taarruz cephemiz vardır. Kanal ve Kafkas'tır. Soru 6. Parçada boş bırakan yere hangisi gelmelidir diye sormuş. Nokta nokta cephesi Rusları doğudan uzaklaştırmak, Bakü petrollerine ulaşmak ve Orta Asya Türkleriyle birleşerek Turancılığı gerçekleştirmek amacıyla Osmanlı tarafından açılmıştır. Tüm bu bilgiler Kafkas cephesine aittir. Çünkü Kafkas cephesinin amacı 1. Rusları doğudan uzaklaştırmak, 2. Bakü petrollerini ele geçirmek yani ekonomik gelir elde etmek, 3 de Turancılığı gerçekleştirmek için Orta Asya Türkleriyle birleşmektir.
Tüm bu bilgiler Kafkas cephesine aittir. Soru 7. Brest-Litovski Antlaşması Osmanlı ile hangi devlet arasında yapılmıştır diye soruyor. Brest-Litovski Antlaşması Rusya ile aramızda yapılmıştır. Çünkü 1917 yılında Rusya'da Bolşevik ihtilal çıkacak. Bu ihtilalin ardından da Çarlık Rusya yıkılacak, yerine SSCB yani Sosyalist Sovyet Cumhuriyetler Birliği kurulacak. Bunlar da savaştan çekilecekler. Savaştan çekilirken de bizimle Brest-Litovski Antlaşması'nı imzalayacak ve Kafkas cephesi kapanmış olacaktır. Soru 8. Özellikleri verilen cephe hangisidir diye sormuş. Kutsal topraklar olan Mekke ve Medine'de yapılan savunma savaşıdır. Kutsal yerleri korumak için her ne kadar dirensek de başarılı olamadık ve savaşı kaybettik. Kutsal topraklardan cevap ortaya çıkmış oluyor. Çünkü kutsal topraklar yani Mekke ve Medine dediğimiz yere biz Hicaz Yemen bölgesi diyoruz. Yani doğru şıkkımız da Hicaz Yemen olacak. Hicaz Yemen'de bir savunma savaşı vereceğiz. Kutsal toprakları korumak için. Fakat burada başarılı olamayacağız. Kutsal toprakları kaybetmiş olacağız. Soru 9. İtilaf devletleri bu maddeyle neyi amaçlamıştır diye sormuş. Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre Çanakkale ve İstanbul Boğazları İtilaf devletlerine açılacak. Karadeniz'e geçiş serbest olacak. Kaleler İtilaf devletleri tarafından işgal edilecektir diye söylemiş. Buna göre bakalım. Boğazların güvenini sağlamak hayır. Boğazların güvenini sağlamamış olurlar. Tam tersine herkese açık hale geldi. Güvenlik zafiyeti ortaya çıkmış olur. Boğazlar ticarete açık hale gelmiştir. Hayır. Burada ticaretten bahsetmediği için bunu eleriz. İstanbul ile Anadolu arasındaki bağlantı kesilmiştir. Evet. Eğer boğazlar onların kontrolüne geçerse ne olacak? İstanbul ve Anadolu artık birbirinden ayrılmış oldu. O yüzden biz buna ulaşabiliriz. Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Hayır. Osmanlı Devleti fiilen sona ermemiştir. Osmanlı Devleti'nin fiilen sona ermesi için işgallerin başlaması ve saltanatın kaldırılması gerekir. Fakat bize burada hangisi amaçlanmıştır diye soruyor. Bu yüzden doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi yararlı cemiyetlerden değildir diye sormuş. Mavri Mira zararlı bir cemiyettir. Yunanlar yani Rumlar tarafından kurulmuştur. Özellikle de Ege ve Batı Trakya'da etkili olmuştur. Yine de biz diğer şıklarımıza bakalım. Trakya Paşeli yararlı cemiyettir. Trakya'da Mavri Mira, Etnik Eterya gibi zararlı cemiyetlere karşı kurulmuş bir cemiyettir. Bir diğeri İzmir Müdafaa Hukuk. Bu da aynı şekilde Ege'de Mavri Mira ve Etnik Eterya'ya karşı kurulmuştur. Yani yararlı cemiyetlerdendir. Yine Kilikyalılar diğer adı Adana'dır. Yani o yüzden o da yararlı cemiyettir. O da Fransızlara ve Ermenilere karşı mücadele etmiştir. Fakat biz hangisi yararlı cemiyetlerden değildir diye sormuş. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 11. Amiral Bristol raporunun Türk milleti için önemi nedir diye sormuş. Bölgede Rumlar değil Türkler çoğunluktadır. Rumlar bölgede katliamlar yapmaktadır. İzmir'in işgali haksızdır. Hemen bakalım. Türk milletinin haklı olduğunu gösteren uluslararası belgedir. Evet. Şöyle düşünelim. Amiral Bristol Amerikalı yani Türk değil.
Ve burada bizim haklı olduğumuzu vurgulamış. Doğal olarak uluslararası alanda bizim haklılığımızı kanıtlayan belge olmuş olur. Yani bu doğrudur. Yine de biz diğer şıklara bakalım. Türkler Wilson prensiplerine uymamıştır. Hayır. Burada Wilson prensiplerine uymayan kimdir? Rumlardır. Çünkü katliamı yapan onlar. Rumlar bölgenin güvenliğini üstlenmiştir. Hayır. Bölgenin güvenliğini üstlenmekten ziyade burada bir Türk katliamı yapmaktalar, işgaller yapmaktalar. O yüzden bundan da bahsedemeyiz. İzmir'i Türkler geri almıştır. Hayır. Burada İzmir'i bizim geri aldığımızdan bahsetmemiş. İzmir'in işgal edildiğinden bahsetmiş ve haksız yere yapıldığından bahsetmiş. O yüzden buna da ulaşamayız. Buradaki önemi uluslararası alanda bizim haklılığımızı göstermiş. O yüzden de doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. Soru 12. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi Ermeniler tarafından kurulmuştur? Bakalım, Wilson prensipleri bizim içimizdeki insanlar tarafından kurulmuş zararlı cemiyettir. Etnik Eterya Rumlar tarafından kurulmuştur. İsrail Alyans Yahudiler tarafından kurulmuştur. Fakat Taşnak Ermeniler tarafından kurulmuştur. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'da etkili olmuş bir zararlı cemiyettir. Soru 13. Bilgileri verilen cemiyet hangisidir? Doğu Anadolu'da ve Adana çevresinde Ermeni devleti kurmak amacıyla kurulmuştur. Zaten Ermeni devleti demiş, demek ki Ermeniler tarafından kurulmuştur. Doğal olarak etnik eteriye eleriz çünkü Rumlar tarafından kurulmuş. Wilson prensipleri bizim içimizdeki insanlar tarafından kurulmuş zararlı cemiyettir. Yine İsrail Alyansı da Yahudiler tarafından kurulmuştur. O yüzden bu iş şıkkı eledik. Zaten cevabımız Hınçak ortaya çıktı. Zaten Hınçak ve Taşnak cemiyetleri bunlar hem Doğu Anadolu'da hem de Adana çevresinde bir Ermeni devleti kurmayı amaçlamıştır. Bunun için faaliyet de göstermiş bir zararlı cemiyettir. Soru 14. Bilgileri verilen cemiyet hangisidir? Çukurova bölgesinin Fransızlar tarafından işgalini ve Ermenilerin bölgedeki olumsuz faaliyetlerini engellemek için kuruldu. Yani yararlı cemiyetten bahsediyor. Çukurova yani Adana çevresinden bahsediyor. Adana'nın eski adı neydi? Tabii ki Kilikya'ydı. Yani Kilikyalılar Cemiyeti olmuş olacak. Yine de biz diğer şıklarımıza bakalım. Burada Çukurova yani Güneydoğu'dan, Adana'dan bahsettiği için bir kere Doğu Anadolu'yu eleriz. Yine Trabzon Muhafaza ve Hukuk Cemiyeti adı üzerinde Trabzon tarafında etkili olmuş. Yine Trakya Paşaeli de Trakya tarafında etkili olmuş. Yani isimlerinden de aslında nerede faaliyet göstermiş olduklarını bulabiliriz. Bu da bizlerin soru çözerken işini kolaylaştıracaktır. Soru 15. Aşağıdakilerden hangisi milli cemiyetlerin ortak özelliği değildir diye sormuş. Genellikle bölgesel mücadele vermişlerdir. Evet. Genellikle kendi bölgelerini korumak için mücadele etmişlerdir. Tabi bunlar daha sonrasında Erzurum ve Sivas Kongresi'nde birleştirilecektir. Ama kuruluş amaçlarına baktığımız zaman genellikle kendi bölgelerini savunmaktır. Yani bu doğrudur. Düşman ilerleyişini durdurmuşlardır. Hayır. Cemiyetler düşman ilerleyişini durdurmamıştır. Sadece yavaşlatmıştır. Çünkü durduracak bir güçleri yok.
Sonuçta halk arasındaki insanların kendi imkanlarıyla bir savunma mekanizmasıdır. Yani o yüzden de durdurma imkanları yok ama yavaşlattıklarını söyleyebiliriz. O yüzden de buna ulaşamayız. Yine de biz devam edelim. Mücadele ruhunun gelişmesini sağlamışlardır. Evet, bunlar faaliyet göstererek diğer insanlara da örnek olacaklar. Yani mücadele ruhunu geliştireceklerdir. İç isyanların bastırılmasını sağlamışlardır. Evet, yine kendi bölgelerindeki isyanlara kendileri müdahale edeceklerdir. Yani bu isyanların bastırılmasında etkili olacaklardır. Fakat biz hangisi ortak özelliği değildir diye sormuş. Bu yüzden de cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 16. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? Amasya Genelgesi'ni Mustafa Kemal hazırlamıştır. Ayrıca Ali Fuat Paşa, Rauf Bey, Refet Bey'e imzalatmış. Telgraf ile de Erzurum'daki Kazım Karabekir ile Konya'daki Cemal Paşaları da telgrafları onaylatmıştır. Şimdi buraya baktığımız zaman şöyle bir durum var. Mustafa Kemal kendisi dışında ülkenin birçok yerinde farklı farklı yerlerindeki etkili olan üst düzey kişiler de bu belgeyi imzalatmış. Yani buradaki amaç şudur: kişisellikten çıkartmaktır. Yani milli mücadeleyi kişisellikten çıkartmıştır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Yine de biz diğer şıklarımıza bakalım. İstanbul hükümetini zor durumda bırakmak. Hayır, burada İstanbul hükümeti ile ilgili bir durum yok. Güçler Birliği'ni kabul etmek. Hayır. Güçler Birliği neydi? Yasama, yürütme ve yargının kabul edilmesiydi. Burada böyle bir durum var mı? Yok. Cemiyetleri tek merkeze toplamak. Hayır. Cemiyetlerin tek merkeze toplanması burada olmayacaktır. Erzurum ve Sivas kongrelerinde olacaktır. Soru 17. Temsil heyetinin kurulma fikri ilk defa nerede ortaya atılmıştır? Temsil heyetinin ilk defa kurulma fikri Amasya Genelgesi'nde ortaya atılacak. Yani doğru şıkkımız A şıkkı olacak. Erzurum Kongresi'nde kurulacak. Sivas Kongresi'nde ise ulusal hale dönüştürülecektir. Ama bize fikri ortaya atıldığı yeri sorduğu için A şıkkı olacaktır. Soru 18. Toplanış bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımından ulusal olan kongremiz hangisidir? Bakın, toplanış bakımından dediği için Erzurum Kongresi olacak. Erzurum Kongresi toplanış bakımından bölgeseldir. Aldığı kararlar bakımından ulusaldır. Fakat Sivas Kongresi hem aldığı kararlar hem toplanış bakımından ulusaldır. Çünkü Türkiye'nin her tarafından delege katılmıştır. Ama Erzurum Kongresi'ne sadece Doğu illerinden delegeler katıldığı için bölgesel olacak toplanış bakımından. Fakat aldıkları kararlara baktığımız zaman bütün ulusu ilgilendirdiği için ulusal kararlar almış olacaklar. Burada da toplanış bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımından ulusaldır diye sorduğu için cevabımız B şıkkı Erzurum Kongresi olacaktır. Soru 19. Manda ve himayenin kesin bir dille reddedildiği yer hangisidir diye sormuş. Manda ve himaye ilk defa Erzurum Kongresi'nde reddedildi. Ama kesin bir dille reddedildi diye sorduğu için kesin bir dille de reddedildiği yer Sivas Kongresi'dir. Yani doğru şıkkımız C şıkkı Sivas Kongresi olacaktır. Soru 20. Bu bilgiye bakarak temsil heyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Sivas Kongresi'nde alınan karar ile temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Komutanlığı'na atamıştır.
Baktığımız zaman temsil heyeti bir hükümet gibi davranmış. Nereden anlıyoruz bunu? Çünkü Batı cephesine sen komutan atıyorsun. Bunu kim yapabilir? Hükümet, yani devlet yapabilir. O yüzden de biz burada temsil heyetinin hükümet gibi hareket ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi buna göre bakalım. Tek tek hangisine ulaşabiliyormuşuz, hangisine ulaşılamıyormuş. Milli egemenliğe geçiş yapılmıştır. Hayır. Milli egemenliğe geçiş yapılmamıştır. Milli egemenliğe geçiş yapılabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve Cumhuriyet'in ilan edilmesi gerekir. O yüzden buna ulaşamayız. Yine de diğer şıklarımıza bakalım. Yürütme yetkisini kullandığını gösterir. Evet, az önce söyledik. Hükümet gibi davranmış. O zaman yürütme yetkisini kullandığında gösterir. Sonuçta bir karar alıp bunu uygulamış. Bu da yürütme yetkisine girer. O yüzden burada yürütme yetkisini kullanmıştır. Yine hükümet gibi hareket ettiğini biz az önce söyledik. O yüzden bu da doğrudur. Batı cephesinde birliği sağlamayı amaçlamıştır. Evet, sen Batı cephesinde düzenli orduyu kurup burada komutan atıyorsan buradaki birliği sağlamaya çalışırsın. O yüzden buna da ulaşabiliriz. Fakat burada milli egemenlikle ilgili bir durum olmadığı için cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 21. Aşağıdaki nedenlerden hangisi Ankara'nın ulaşım imkanları ile ilgilidir? Baktığımız zaman Ankara'nın işgal edilmemiş bir yer olması, hayır, bu ulaşımla ilgili bir durum değil. Ankara halkının milli mücadeleye destekliyor olması da ulaşımla alakalı bir durum değildir. Ankara'nın batı cephesine yakın olması, hayır. Bu askeri bir durumdur. Çünkü cepheden bahsediyor, savaştan bahsediyor. Bu askeri bir faktör olur. Fakat Ankara'dan demiryolunun geçmesi ulaşımdır. Demiryolu ulaşım ağı olduğu için doğal olarak bu da ulaşım imkanlarıyla alakalı bir durum olur. Bu yüzden de doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 22. Aşağıdakilerden hangisi Misak-ı Milli kararlar arasında değildir diye sormuş. Misak-ı Milli kararlar nedir? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin almış olduğu kararlardır. Hemen bakalım. Milli sınırlar belirlenmiştir. Evet. Misak-ı Milli'de milli sınırlardan bahsedilmiştir ve bunlar belirlenmiştir. Wilson ilkelerine uygun hareket edilmiştir. Evet. Yine Wilson ilkelerine uygun kararlar alınmıştır. Uluslararası eşitlik ilkesi savunulmuş. Evet. Yine Müslümanlarla ilgili birçok uluslararası eşitlik kanununa uygun bir şekilde kararlar alınmıştır. Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Hayır. Misak-ı Milli'de böyle bir karar yok. Güçler Birliği neydi? Yasama, yürütme ve yargının tek elde toplanmasıydı. Bu da doğal olarak Misak-ı Milli kararlarıyla alakalı bir durum değildir. Bizlere hangisi değildir diye sorduğu için doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 23. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un işgalinin sonuçları arasında yer almaz diye sormuş. Bakalım, İstanbul hükümetinde değişiklikler olmuştur. Evet, değişiklik olacaktır. Ali Rıza Paşa hükümeti milli mücadeleye daha yakın olduğu için onun istifa etmesine zorlayacaklardır. O yüzden hükümet değişikliği olmuştur. Meclis askıya alınmıştır. Evet. Sonuçta meclisi kapatacaklar. Kapattıklarına göre de askıya alınmıştır anlamına gelir. Temsil heyeti kurulmuştur. Hayır. Temsil heyeti zaten vardı. Yani Mebusan Meclisi'nin dışında ayrıca zaten temsil heyeti vardı ve bir hükümet gibi de hareket ediyordu.
TBMM'nin açılmasına neden olmuştur. Evet, Mebusan Meclisi kapatılınca o zaman ne yapacaklar? Ankara'da yeni bir meclis açacaklar. Bu mecliste ne olacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi olmuş olacaktır. Fakat bize hangisi yer almaz diye soruyor. O yüzden temsil heyetinin kurulması İstanbul işgalinin sonuçları arasında yer almaz. Soru 24. Aşağıdaki ayaklanmalardan hangisi daha önce Kuvayi Milliye içindeyken daha sonra düzenli orduyu reddedip isyan eden kişilerdir? Kimdir bunlar? Çerkez Ethem'le Demirci Mehmet Efe'dir. Bunlar daha önce Kuvayi Milliye içinde yer almışlardır. Fakat düzenli ordu kurulunca bunu kabul etmeyeceklerdir ve isyan edeceklerdir. Burada da bundan bahsettiği için cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 25. Buna göre milletvekilleri hangi yetkiyi kullanmıştır? Türkiye Büyük Millet Meclisi Hiyaneti Vataniye Kanunu'na uymayanları cezalandırmak amacıyla İstiklal Mahkemelerini kurmuştur. İstiklal Mahkemelerinde milletvekilleri yer almıştır. Bakın milletvekilleri burada yer almış. Nerede yer almış? Mahkemede yer almış. Mahkeme ile alakalı bir şey, yargı ile alakalı bir şey. Doğal olarak da burada milletvekilleri yargı yetkisini kullanmıştır. Bakın kanun yapmak yasamadır. Mahkemeleri kurmak yürütmedir. Fakat mahkemelerde görev almak yargıdır. Burada da görev aldıklarına göre yargı yetkisini kullanmış olurlar. Evet sosyal depomcular, bir videomuzun daha sonuna geldik. Anlamadığımız soruları birlikte çözümledik. Başka sorularda, başka videolarda görüşünceye dek hoşça